Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bilgisayarda nasıl oyun oynuyorlar onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yazma yerine giriyoruz. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Buraya Poki giriyoruz. Poki yazıp giriyoruz. Ve arkadaşlar e, burada oluyoruz. Oyunu oynayabiliyoruz. İstediğimiz oyunu buraya giriyoruz mesela. Oynamak istiyoruz. Mesela oyun açılıyor. Mesela bunu oynamak istiyorsunuz. Açılıyor. Böyle oyun oynayabiliyorsunuz. Hem arkadaşlar böyle de oyun oynayabilirsiniz. Yani oyunun adını da yazarak oynayabilirsiniz. Mesela Roblox. Bakın arkadaşlar, Roblox yaz, yazılıyor. Roblox'a giriyorsunuz. Roblox. Sonra buraya basıyorsunuz. Roblox'a giriyorsunuz. Ve arkadaşlar, Roblox oynamamı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar bilgisayarda oyun oynayabilirsiniz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.